Ben e, özür dilerim. Yani son birkaç hafta biraz zor geçti de Murray. <laughs> Bilhassa o Wall Street'li çocukları öldürdüğümden beri.
Tamam, can alıcı kısmı bekliyorum.
Can alıcı kısım yok. Şaka değil ki bu.
Sen ciddisin değil mi? Metrodaki üç genci ben öldürdüm mü diyorsun yani?
Aha.
Sana neden inanalım?
Kaybedecek bir şeyim kalmadı artık. Artık hiçbir şey bana zarar veremez. <laughs> Hayatım bir komediden ibaret.
Şunu doğru düzgün anlayalım. O çocukları öldürmek komik miydi?
Evet. Değilmiş gibi yapmaktan bıktım artık. Komedi görecelidir Murray. Böyle demiyor musunuz? Hepiniz. Çok şey bilen bu sistem. Doğruya da yanlışa da siz karar veriyorsunuz. Aynı şekilde komik olana da olmayana da yine siz.
Peki tamam. Sanırım, sanırım bunu bir hareket başlatmak için yaptın. Bir tür sembol olmak için mi?
Yapmam Murray. Ben bir hareket başlatabilecek bir palyaço muyum? Bu adamları öldürdüm çünkü korkunçtular. Artık herkes korkunç bence. Bu herkesi delirtmeye yeter.
Tamam. Yani olay bu. Sen delisin. Üç genci öldürmenin savunması bu mu?
Hayır. Hayatlarını kurtarmak için şarkıyı doğru söylemediler. Aa, niye herkes bu adamlar için bu kadar üzülüyor acaba? Kaldırımın kenarında ölen ben olsam geçip giderdiniz herhalde. Her gün yanınızdan geçiyorum ve beni fark etmiyorsunuz bile. Ama Thomas Wayne televizyonda onlar için ağlayınca böyle mi oldu?
Thomas Wayne'le de mi bir sorunun var?
Evet var, evet. Sen dışarısı nasıl hiç gördün mü Murray? Stüdyondan hiç çıktığın oluyor mu? Herkes birbirine bağırıp çağırıyor. Kimse kibarlığı hatırlamıyor bile. Kimse kendini diğerinin yerine koymuyor artık. Thomas Wayne gibi adamlar sence benim gibi biri olmayı düşünüyor mu hiç? Kendinden başka biri olmayı. Hayır. Küçük uslu çocuklar gibi oturup kabul ettiğimizi düşünüyorlar. Kurt adam gibi saldıracağımızı değil.
Bitti mi? Yani kendine fazla acıyorsun Arthur. O gençleri öldürdüğün için bahane uyduruyorsun. Herkes o kadar, herkes o kadar korkunç değil.
Sen korkunçsun Murray.
Ben mi? Korkuncum ha? Aa evet, neden korkunçmuşum?
Videomu izlettin. Beni bu şova çağırdın. Sırf alay etmek için değil mi? Sen de diğerleri gibisin.
Benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun. Senin yüzünden olanlara bak. Bak nelere neden oldun. Dışarıda isyanlar var. İki polisin durumu kritik ve sen gülüyorsun.
<laughs>
<laughs> Gülüyorsun. Bugün senin yaptıkları yüzünden biri öldürüldü.
Evet, evet biliyorum. Bir şakaya daha ne dersin Murray?
Hayır, bence yeterince şakanı Dito.
Bence şakalarından bıktık, bu kadar.
Toplumun terk ettiği ve çöp gibi davrandığı biri o toplumla karşı karşıya geldiğinde ne olur biliyor musun?
Polisi ara Jean. Jean hemen polisi ara ve şunu buradan alsınlar artık. Polis seni alıp buradan götürecek.
Ne olur söyleyeyim.
Jean hemen polisi ara lütfen.
Hak ettiğini bulursun tabii ki. <laughs> Wow. İyi geceler.